Arkadaşlar, bugün sizlerle yine Mobile Legends çekiyoruz. Hemen Mobile Legends'a başlayalım. Başlayalım. Ne oluyor? Takım alın mı? Genel ne? Ne oluyor? Ne oluyor? Ha. Hemen Dyrroth'umuzu seçiyoruz. Dyrroth seçildi. Evet. 20 maç. 75 kazanma oranını söyleyelim. Gıcık edelim.
I do what I want to do.
Kameranın yeri nasıl arkadaşlar? Söyleyin. Aşağı mı alalım mesela, şöyle mi? Şöyle mi? Da sağ taraflar, ortalar, böyle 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 oynuyoruz ama <laughs> bence en iyisi burası. Hiçbir yere şey yapmıyor. Mesela ortaya koyacak halim yok şuraya. Tam böyle koyalım. <laughs> Arkadaşlar, şarkıyla arkadan böyle şarkı açayım mı? Benim sesim gelecek. Mesela alacağım hoparlörü. Şarkı açacağım. Şarkı açacağım. Hem dinleyerek maç yapacaksınız. Dinleyerek maçı izleyeceksiniz. Nasıl olur? Yazın yorumlara. Bence öyle iyi olur. Yorumlara yazın. Hoparlörle mi yapayım? Allah düştü. <laughs> İşte dediğim gibi hoparlörle yapmamı istiyorsanız like atın ve yorumlara yazın.
Welcome to Mobile Legends.
Derken başladık. Hemen. Gidilmiyor lan. Lan gidilmiyor.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Hangi internete bağlı acaba?
Smash them! All troops deployed.
Kötü internet. Ben bir durdurayım, hemen internet ayarlayayım.
Someone as weak as you.
Girdik lan. İnternete bağlandık. Hemen şey yapalım. Alalım şunları. Arkadaşlar, arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Hemen alalım.
First blood.
Why don't you just
Hemen şunu da alalım.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Oğlum sen bana takıldın, bana bana. Ama sen niye alıyorsun? Ne fark eder? Benim niye kilimi çalıyorsun şimdi? Sen şikayet etsem ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Abyss.
Oğlum bak seni döverim bak bak vallahi vallahi dayak yersin benden.
An enemy has been slain.
Bak yine kilimi çaldı.
Initiate retreat.
Vur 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 vur. Vursana lan vur. Çık çık. Bak kaçıyor ama kaçıyor. Niye kaçıyorsun ki? İnsan niye kaçar ki? Gel, gelin ikiniz. Siz ikiniz. Ben tek de olabilir.
An enemy has been slain.
Derseniz.
You have slain an enemy. Double kill.
Lan! Yeter ya. Gidemiyorum, beni yavaşlattı, bir şey yaptı orada ama anlayamadım ya.
The enemy has slain the turtle.
Terledi yüzüm, terledi. Şunu da aldım. Yüz pişman.
Your team destroyed a turret.
Ben şarkı açmak istiyorum ama sizin şeylerinize bağlı. İsteğinize bağlı. Ben mesela açmak isterim ama siz bilmem.
Killing spree.
Alalım ki güçlenelim. Gelin alırım. Zor alırım ama yine de bence alırım. Bence gelmek istiyorsanız ortadayım. Buyur.
The abyss is home to me.
An enemy has been slain.
Öyle kaçarız. Üstüne atladığım anda tutamazlar beni.
Let me take you to another world.
Üstüne atlayayım mı? Üstüne atlasam hiç kimse tutamaz. Gel. Gel. Atlayayım mı? Tutamaz ama hiç kimse.
Should have left that.
Bak tutamadılar.
An enemy. Request backup.
Lan lan lan. Aa, ayağımı şeye vurdum. Aa, buna vurdum. Tekme attım. Uf, acıyor. Uf. Ama niye ben orada salaklık yaptım ya? Bak şurada niye bekledim ya? Keşke gitsem. Ben burada yatıyorum lan. Oğlum yatıyorum.
Recognize someone as weak as you.
Your team destroyed a turret. Backup.
Ben ortadan gitmeyeceğim. Şu şey alacaktım ki o da
Back up. Okay. Has been slain. Ally has
Life shall be shattered in an
Lan yanlışlıkla bunu mu kullandım? Niye sarı kullandım yanlışlıkla?
Anything to save the abyss. Anything.
Bak dalmayayım üstünüze. Ağlatmayın.
Ally has been
Oldu ama yine de yardım etmiş oldum.
Initiate retreat. Our turret has been destroyed.
Bak sana.
The enemy has turtle.
Tutamazlar bak. Minyonlarını da işlemiş.
Slain.
Ben atlayabiliyorum. Alırım seni.
Our turret is under
Tövbe tövbe tövbe.
An enemy has been slain.
Aa! Aa! Canım az. Çokken gelmiyorsun da niye azken geliyorsun? Ya! Niye geliyorsun? Burnum acıdı. Ay yoruldum. 3, 5, 4, 3.
Who would recognize someone as weak as you?
Enemy unstoppable. Enemy double kill. Shut down.
Aa, gidiyormuş.
Our turret has been Our turret is under attack.
<coughs> Yanıma su aldım içmek için. İçemedim çünkü ağzım kapalı.
Let me take you to another world.
Nerede olsun? Alayım. Lan geliyor.
Our turret is under attack.
Should have let Thamas teach you.
Oha oha oha.
Have been slain.
Çüş. Lan kamera oynadı. Nasıl aldı beni? Yürü git.
Slain. Our turret has been destroyed.
Sen beni nasıl aldın? Öküz hayvan. Bak su aldım. Su aldım. İçemedim. Çünkü niye? Ağzım kapalı. Ama sizle yukarıdan içmeyi deneyebiliriz.
Our turret is under attack.
Deneyelim mi? Belki delikten gider.
Our turret has been destroyed.
Tamam, bir kere daha ölürsek, fazla kalırsak deneyeceğim sizle.
An enemy has been slain. Request backup. Request backup. Initiate retreat.
Your strategies are pitiful.
Dur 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 dur.
An enemy has been slain. Mega kill.
Of, aldık.
Request backup.
Anything for the abyss.
Killing spree. An ally has slain Lord.
İlk hasar benden direkt al.
Ally has been Killing spree. Your team destroyed a turret. Mega kill. Request backup. Shut down.
Şiş. Gördün mü, hep beni kolluyorlar.
Shut down.
Kolluyor.
Enemy double
Bu ne lan o? Kagura mı? Kagura kim oğlum? Bizden mi bu? Bakayım. Kagura. Bu bizden. Arkadaşlar yukarıdan içmeyi deneyeceğim. Hemen açalım.
Slain. Killing spree. Initiate retreat. Understood.
Altıma işedim. Dur. Lan yaptığım yere bak.
Has been slain.
Altıma işedim.
Initiate retreat.
Altıma işedim.
Your team destroyed a turret.
Arkadaşlar altıma işedim. <laughs> Tuvaletim var. Altıma işedim.
Teach you.
Yanlış yaptık ya. Of, ıslandım. Aa, uf. Oğlum üşüdüm la. Sıcakta üşüdüm, çaktırma ama. Oh. Ben değişik bir insanım.
I will do anything for the Anything.
Bir daha deneriz ölürsek. Bak mesela şuna bir dalalım. Oh, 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 oh. Tamam, deneyelim. Kez bak delikleri göstereyim. Şu deliklere bak, şurada küçük bir delikler. Oraya tam tutuşma.
Request backup.
Oh, dur dur. Şöyle deneyelim.
Enemy has been slain.
İçtim. İçtim vallahi içtim.
Ally has been slain. An enemy has been slain.
Güzel. Güzel. Çok çok iyi içtim ya. Alt tarafı altım ıslandı, üstüm ıslandı. Biraz da
Initiate request
yer ıslandı. Bir şey olmaz. Güzel. Bak şu deliklerde içtim biraz.
Don't you just surrender?
Ne oldu? İçtim. Bakın. Aa, bunları kaç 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 kaç.
Killing spree.
Ya öl sen de. Bir daha deneyelim mi? Çok eğlenceli ya. O çok güzeldi.
Attack the
İçtim. Çaktırma. İçtim.
Request backup. Enemy has slain Lord. Shut down. Mega kill. Double kill. Turret is under attack.
Oğlum onlar Lord'u ne ara aldı?
To another world. Your life.
Monster kill.
Lan kaç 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 kaç.
Who would recognize someone as weak as you?
Team destroyed a turret.
Hala yemiyorum. Bok gibi kokuyor. İyi kokması değil de tadı.
Initiate retreat. Ally has been slain.
Your strategies are
Elim çıkıyor.
Your life shall be
Slain an enemy.
Hayır, kaç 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 kaç. Lan, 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 lan. Susadım. Yine deneyelim. Dur.
Godlike.
Biz daha iyi deneyeceğiz. Biz böyle.
Kill.
Biraz daha ıslanmak istemem.
Our inhibitor turret is under attack.
Çorabım da ıslandı.
Our turret has been destroyed. Enemy has been
Ben bir daha denemem. Ben bir daha denemem abi. Çok iyi içtim ama, değil mi? Yani mükemmel. Hiç üstüme dökülmedi. Yani hiç üstüme dökülmedi zaten. Bakın, hiç üstüme dökülmedi. Öyle poz alalım bari. Lan doğmuş. Suları emiyorum. Toz geldi. Öleceğim galiba.
Ally has been slain. Killing spree.
Ve 15 seviye olduk artık.
An enemy has been slain. Ally An enemy has been slain.
Pardon.
Is your life shall be shattered in an instant.
You have slain an enemy.
Diyor, açtık burayı. Giriyoruz. Giriyoruz, bitti mi? Gitti, bitti mi? Bitmedi, bitmedi ama bitmedi. Ben biteceğim. Ben biteceğim.
An enemy has been slain. Wiped out.
Islandım.
Ally has been slain.
Her kule yıkıldı. Artık savaş ilanı. Hurra.
Should have let Thamas teach you how to fight.
Mr. Beast.
Your life.
Ah, baskem öleceğim.
Initiate retreat. Request backup. The enemy has slain Lord.
Sizi hiç bekletmeyeyim. Direkt maça geçelim. Bam. Bam, geçtik arkadaşlar. Açmayı unutmuşum, pardon.
As weak
Bir kişiyi aldım siz görmüyorken.
Our base is under attack.
Hayır hayır, oh my god, Ingen bro. Hayır öleceğim. Hayır.
Let me take you
Allah. Şarjım az gözüküyor. Bakın şu sol üstte yanında 15. Yani idare eder. Yani. Yani. Yani yani. Aldın, aferin.
Request backup.
Hemen bu su nasıl içtim ama. Hiç ıslanmadım zaten.
Request backup. Ally has been. An enemy has been slain. Double kill. Triple kill. Initiate retreat. Launch attack.
Annemler şarkı açtı. Dün de buna sardım şarkı çok güzel.
Launch attack.
Erkek sesi var ama kadın şey yapıyor, konuşuyor. Şarkının ismini söylemiyorum. Yeneceğiz. Yendik mi? Yendik mi? Bitti. Bitti ama. Aa, yanıyorum. Aa, üşüdüm. Hasta olacağım galiba. Maskenin de son halini göstereyim. Bakın. Bakın maskenin son hali. Basın. Ben hemen şu geldik. Geldik usta. Hadi ustadan bir çıkalım artık. Bıktım ustadan ya. Büyük usta falan mistik istiyoruz. Neredeyse en kötü ben olmuşum ama. Oy. Yendik be. Yendik yendik.
Herkesi tebrik edelim. Lan sadece bir kişiyi takip edelim. Takip de ettim. Hayır. Ne oluyor lan? Oğlum çıksana. Buraya geçeyim. Arkada lan bir yürü git. Arkadaşlar kanalıma abone unutmayın. Like atmayı unutmayın. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.